Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir yulaf puding yapacağız. Tam da cennet hurmasının mevsimiyken şöyle tahinli, tarçınlı harika bir tarif oldu. Umarım hoşunuza gider. Haydi hemen başlayalım. Öncelikle tüm yulaflı tariflerimde kullandığım böyle ince uzun kavanozumu ortaya çıkartıyorum. Sizin de böyle bir uzun bir kavanoz kullanmanızı tavsiye ederim bu tarz tariflerde. İnce öğütülmüş üç dolu yemek kaşığı yulafımı kavanozumun içine alıyorum. Bu tarifimizin içine tarçın çok yakıştığı için bir dolu çay kaşığı kadar ekliyorum. Ben Ceylon tarçın kullanmayı tercih ediyorum. Marketlerde satılan tarçınlar genellikle Çin tarçını oluyor. Bu konuyla alakalı Instagram sayfamda detaylı bir post vardı. Ona bir göz atabilirsiniz. Süzme yoğurt kullanacağım. Süzme yoğurt yerine isterseniz sade kuarkla da yapabilirsiniz. Size bırakıyorum tercihi. Eğer kuarkla yaparsanız o da yağsız olacaktır. Ben yağsız süzme yoğurt kullanmayı tercih ettim ama tam yağlı süzme yoğurtlarla da yapabilirsiniz. Artık damak tadınıza göre ayarlayın. Şöyle iki dolu yemek kaşığı kadar, yani yüz gram kadar yoğurdumu ekliyorum. Onun üzerine de yüz milim kadar süt ekleyeceğim. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt gibi düşünebilirsiniz. Eğer yulafım biraz daha cıvık oluyor derseniz süt miktarını biraz daha azaltmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da bal ekliyorum tatlandırmak adına. Tüm malzemeler güzelce karışana kadar karıştırdım. Pudingimi kenara ayırıyorum. Bununla daha işimiz bitmedi. Şimdi size cennet hurması porsiyonunu anlatmak istiyorum. Şöyle bir dolu avuç cennet hurması ortalama yüz altmış gram oluyor. Bunun yarısı yani seksen gramı bir porsiyon meyve yerine geçiyor. Siz tabii ki bunun hepsini de ekleyebilirsiniz. Ben bugünkü tarifimizde yarım cennet hurması kullanacağım, seksen gram kadar. Bu tarifte benim hesapladığım enerji değerine ulaşabilmek adına isterseniz tarifin içindeki balı eklemeyip bir bütün cennet hurmasını da ekleyebilirsiniz. Bu da bir püf noktası olsun. Zaten cennet hurmanız tatlıysa ekstra bal eklemeye ihtiyaç duymayacaksınız. Şimdi cennet hurmamızı bir çatal yardımıyla güzelce ezeceğiz. Ezdiğimiz hurmamızı pudingimizin üzerine güzelce yayıyoruz.
Pudingimize lezzet katacak temel malzemelerden birini şimdi hazırlayacağız birlikte. Şöyle bir dolu tatlı kaşığı yani on gram kadar tahini küçük bir kaba alıyorum. Tahinimizin üzerine şöyle bir iki yemek kaşığı olacak kadar süt ekliyorum. Siz burada artık kullandığınız tahinin kıvamına göre ayarlayın. Yavaş yavaş ekleme yaparsanız eğer fazla koyma riskiniz de olmaz. Şimdi gördüğünüz gibi ben istediğim kıvama gelene kadar süt eklemeye devam edeceğim. İstediğim kıvam kremamsı bir kıvam. Çok lezzetli oluyor. Bunu mutlaka denemeniz lazım. Gördüğünüz gibi kremamsı kıvamda dökülebilir bir tahin elde ettik. Bunu meyvenin üzeri tamamen kapanana kadar yaymamız gerekiyor. Buzdolabında beş altı saat bekleyerek güzel bir kıvama gelecektir. Ama en iyi sonuç için en az bir gece bekletmenizi tavsiye ediyorum. Haydi dolaba kaldıralım şimdi. Ertesi günden herkese merhaba. Pudingimin kıvamı harika olmuş. Gördüğünüz gibi hiç yerinden oynamıyor. Tahin de aynı şekilde tutmuş. Üzerine birazcık tarçın ilave ediyorum. Çok lezzet katıyor bence. Hadi hemen birlikte kaşıklayalım. Kullandığımız süt, yoğurt ve yulafın cinsine göre bu pudingin kıvamı değişebiliyor. Siz de birkaç sefer denedikten sonra en ideal kıvamı bulacaksınız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer denerseniz benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.